Dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı kararlarla yüksek riskli iller hariç lokanta, kafe ve restoranlar açıldı. Peki yoğunluk ne durumda? Hemen soralım, Merve Şahin olacak. Merve, kolay gelsin. Nedir son durum yoğunluk adına?
Gülden Kalecik Demirtaş, sizin de belirttiğiniz gibi dün kabine toplantısının ardından artık karar verildi ve bugün itibariyle de restoran, kafe, kıraathane gibi işletmeler hizmet vermeye başladı. Biz de şu anda bir restoranın önündeyiz ve hemen içeriye geçeceğiz. İçeride ne gibi hazırlıklar oluyor, müşteri durumları ne durumda, hep bunları görüşeceğiz, bunları konuşacağız. Ben hemen H E S kodumu açtım, sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Birazdan içeriye geçeceğim ve hemen H E S kodu okutmasını gerçekleştireceğim. Ee, girişte bir beyefendi bizi karşılıyor. Hem H E S kodumuzu okutuyoruz hem de E, merhabalar, hem de arkamızda e, hemen bir dezenfektan var. O dezenfektanda evet risksiz olduğumuz gözüküyor ve giriş sağlayabiliriz restoranta. Girdiğimiz anda bizi neler karşılıyor? Bir dezenfektan var. Ateş ölçerlerle ateşler ölçülecek. Dezenfektanla müşteriler ellerini burada rahatlıkla hijyen sağlayabilecek, temizleyebilecek. Hemen arka tarafta ise hala temizlik hummalı bir şekilde devam ediyor. Çalışanlar müşterileri bekliyor. O yüzden de büyük bir temizlik şu anda söz konusu. Tüm hijyen koşullarını sağlamak adına tüm çalışanlar e, özveriyle şu anda görevlerini icra ediyor diyebiliriz. E, dediğimiz gibi aslında dün itibariyle kabine toplantısından ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Ve bugün itibariyle artık kafe, restoran, e, kıraathane, tatlıcı, pastane, çay bahçesi gibi yerler sabah yedi ve akşam on dokuz saatleri arasında e, yüzde elli kapasiteyle açıldılar. E, bugün itibariyle de artık e, orta riskli e, iller arasında yer alan Ankara'da da restoranlar artık hizmet vermeye başladı. E, müşteriler bekleniyor. Hemen arka tarafa dönecek olursam da aslında burada da hazırlıklar tamamlandı. Şu anda bir müşteri de yemeğini yemeye başlamış durumda. Masalardaki düzen yavaş yavaş oturtturuluyor. E, dezenfektanlar, e, çatal, kaşıklar işte bu şekilde aslında tamamen hijyenik bir şekilde, kameraman arkadaşım Atilla Sun da sizlerin ekrana getiriyor şu an. E, bu şekilde paketli bir şekilde masalarda hazır bulunduruluyor. Masalar arasında da en az bir metre mesafe olacak şekilde e, hazırlanmış, ayarlanmış halde. Tabii ki sadece çatal bıçak hijyeni değil, dezenfektanlar da bulunuyor. Dezenfektanlar da masada. Ayrıca e, vatandaşlar ellerini rahatlıkla buralarda temizleyebilecek yemeğin ardından. Dediğimiz gibi aslında Ankara orta riskli bir ildi ve e, on, yirmi sekiz ilin arasında açılan illerdendi. Düşük riskli illerde açıldı. E, bu kapsamda da aslında e, esnaf da yeni sistemi biraz ayak uydurmaya çalışıyor.
E, dün ardından e, hummalı bir şekilde temizliklerini sürdürüyor. E, tabii bu risk haritası var, koronavirüs risk haritası. Bu risk haritasında da artık yavaş yavaş e, iki haftada bir güncellenecek bir risk haritası. E, ona göre de artık gruplar tekrar değişebilir, aynı da kalabilir, e, kapalı iller açılabilir. E, bu değişkenlik gösterecek tabii ki iki hafta içerisinde. E, dediğimiz gibi aslında restoranlar, kafeler yüzde elli kapasiteyle açılacak. E, yüzde ellinin üzerinde e, müşteri kabul edilmeyecek. Yani bir mekan e, yüzde elli kapasitesinin üstüne çıkamayacak. yüz kişilik bir mekandaysak elli kişi içeriye girebilecek. Diğer kişiler içeri alınmayacak. Biz de şu anda kameraman arkadaşım Atilla Uslu ile birlikte Ankara'da bir restoranta hazırlık çalışmalarına baktık. Ne durumda? Müşteri yoğunluğu ne durumda? Şu anda da aslında öğle saatleri e, vatandaşlar yavaş yavaş e, gelmeye başladı. Yemeklerini yemeye başladılar. E, bu kapsamda da e, hazırlıklar bu durumda gidiyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Gülden Kacık Demirtaş.